Merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzda size basit harmonik hareketten bahsedeceğim. Basit harmonik hareketin örneğini daha önceki derslerimizde gördük, benzerlerini. E, tabii bunu basit harmonik hareket ismiyle değil de çembersel hareket ismiyle görmüştük. Çembersel hareket, hatırlıyorsanız, bir çembersel yörünge üzerinde cismin hareket etmesi olayıydı. E, biz e, bu tür hareketlere basit harmonik hareket diyoruz. Basit harmonik hareket arkadaşlar, iki nokta arasında periyodik olarak tekrarlanan harekettir. Yani sürekli kendini tekrar eden hareketlere basit harmonik hareket diyoruz. Ee, ya da harmonik hareket diyoruz ama basit harmonik hareket dediğimizde iki nokta ya da iki boyutu düşündüğümüz için bu kelimeyi kullanıyoruz. Ee, normal lise müfredatımızda da harmonik hareketler basit harmonik hareket ismi altında ele alınıp incelenmektedir. Şekilde de gördüğünüz gibi bir yay var, bir sarkaç var ya da işte esnetilmiş bir ne diyelim cetvel değil mi? Çocukken oynadığımız cetveli böyle gerdirip bırakırdık. Böyle bir sistem var. Tüm bu gördüğünüz resimlerdeki hepsi de basit harmonik hareket yapıyor arkadaşlar. Ne demiştim? İki nokta arasında periyodik olarak tekrar eden hareket. Yani bir yay ne yapıyor? Herhangi iki nokta belirleyeyim. Bu iki nokta arasında gidip geliyor. Sarkaç işte şurası bir nokta olsun. Ee, Bu boş kısmın olduğu yer, imlecin olduğu yer ikinci nokta olsun. Bu nokta arasında ne yapıyor? Sürekli gidiş geliş hareketi yapıyor. Yine periyodik olarak gidip geliyor. Sürekli hareket kendisini tekrar ediyor. Böyle hareketlere biz arkadaşlar basit harmonik hareket diyoruz. Basit harmonik hareketi bir yay, sarkaç ya da çember olarak olmadan da şu şekilde ifade edebiliriz. Eksi K artı K noktalar arasında gidiş geliş yapan hareket. Yani bu illa bir yay olması gerekmez. Yani buna benzer bir sistemde bir e, yörünge üzerinde e, iki nokta arasında düzenli olarak gidip geliyorsa buna basit harmonik hareket deriz. İsterseniz şurada bir de GIF üzerinde örneklerini inceleyelim. Evet, bakın yay burada gördüğümüz gibi iki nokta arasında sürekli ne yapıyor? Gidip gelme hareketi yapıyor. Çembersel harekette yine aynı şekilde mesela iki nokta belirleyelim. Bu noktayla bu nokta. Ne olacak? Bakın sürekli aynı zaman aralığında ne yapıyor? Bu noktalar arasında gidiş geliş hareketi yapıyor. Yine burada başka bir e, şekil üzerinde görüyoruz. Arkadaşlar bazı yerlerde tanım olarak şöyle der. E, cismin işte bir doğru boyuncaki iz düşümüne de harmonik hareketler. Yani burada bakın top ne yapıyor? Çembersel bir yörüngede hareket ediyor ama bakın gölgesi ya da iz düşümü ne yapıyor? K ve L noktaları arasında sürekli gidip geliyor. Zamanı ölçtüğümüzde de aynı sürelerde gidip geliyor bu. Öyle değil mi? O zaman biz buna ne diyoruz? Basit harmonik hareket diyoruz arkadaşlar.
Ee, sarkaç da bir basit harmonik sistemdir. Basit harmonik hareket yapan bir sistemdir. Ee, basit sarkaç diye geçer bu. Tabii farklı tipte de sarkaçlar var ama bu iki nokta arasında düzenli olarak gidip gelen e, sisteme, sarkaç sistemine basit sarkaç diyoruz. Bu da bir basit harmonik hareket örneğidir arkadaşlar. Yine burada bakın yay değil mi? Evet, basit harmonik hareket gelin deyince en çok akla gelen sistem. En azından fizikçiler açısından. Değil mi? Bakın gölgesi de K ve L noktalar arasında ne yapıyor? Sürekli periyodik olarak kendisini tekrar ediyor. Yani basit harmonik hareketi hiç öyle karmaşık tanımlara gerek yok. İki nokta arasında periyodik olarak hareket eden sistem dediğimiz zaman basit harmonik hareketi ifade etmiş oluruz arkadaşlar. Yine aynı noktaya döndük. Ee, arkadaşlar şimdi basit harmonik hareket dediğimde bu videoda birkaç kavramda daha bahsetmek istiyorum. Temel kavramlar bu hareketi e, ifade ettiğimiz, betimlediğimiz. E, periyot. Periyot daha önce çembersel harekette de gördük. Bir zaman ölçüsü. E, neydi çembersel harekette? Bir tam tur atması için gereken süreydi. Burada ne diyoruz harmonik harekette? Bir tam salınım için, yani bu tur da olabilir, yay, yayda gidiş geliş olur. Sarkaçta bu şekilde gidiş geliş olur. İşte bu sistemde bu şekilde gidiş geliş olur. Bir tam salınım için geçen süre. E, süre olduğuna göre birimi değil mi? Ya saattir ya dakikadır ya saniyedir. Evet, saniyeyi kullanırız. Yani saat, dakika bunlar daha büyük ölçüler. Periyodun tersi demiştim daha önceden derslerde. Frekans. Frekans da bir saniyede yapılan salınım sayısıdır. Periyot bir salınım için geçen süreydi. Bu da bir e, saniyede birim zaman farklı da olabilir ama genelde biz saniyeyi kullanıyoruz. Yapılan salınım sayısı. E, bunun birimi hertz ya da saniye üzeri eksi bir denir. Hani periyodun tersidir demiştim ya az önce. E, ona binaen. E, periyot e, zaman ölçüsü olduğu için sanırım time'dan geliyor. T harfiyle e, sembolize ediliyor İngilizce time kelimesinden. Frekans yine İngilizce'de de F harfiyle ifade ediliyor. F sembolüyle literatüre geçmiş. Bununla ifade edilmiş. Bir de uzanım dediğimiz bir durum var arkadaşlar. E, X genellikle uzaklık ölçülerini verir fizikte. E, mesela yay için nedir uzanım? İşte denge noktası atıyorum şu imlecin olduğu nokta. E, buradan uzaklaşma miktarı. Buna uzanım diyoruz. Burada uzanım ne? Denge noktası burası olduğuna göre, imlecin olduğu şu nokta olduğuna göre işte şu aralardaki bulunduğu kısımlar uzanımdır. Uzanımdır. Peki biz uzanımın en uç noktasına, yani mesela şuradan en uzak burası, buradan en uzak burası. Şu aralara hep uzanım diyoruz, uzanım diyoruz, uzanım diyoruz, uzanım, uzanım. Ama şu en uçlara ne diyoruz? O uzanımlara genlik diyoruz arkadaşlar. Genlik de e, uzanımın en yüksek değeridir diyebiliriz.
Yine ben e, az önce şekil olarak ifade etme, e, şekil olarak koymamışım, e, ifade etmedim. Dalgasal hareketlerde e, harmonik hareket olarak ifade edilir. Harmonik hareketleri e, bir e, sinüzoidal hareket. Yani e, bu hareketi bir grafik üzerine aktardığımızda sinüs dalgası dediğimiz, yani şöyle tepeler, çukurlar şeklinde gösterebileceğimiz dalgalar olarak da ifade edebiliriz arkadaşlar. Sinüzoidal hareket de diyebiliriz arkadaşlar. Bir sonraki videoda bu konuyu biraz daha açacağım ve detaylandıracağım. Görüşmek üzere.